Merhabalar, ben dermatoloji uzmanı Dr. Ruken Azizoğlu Anlı.
Ben dermatoloji uzmanı Dr. Roza Zelal Abdioğlu.
Bugün sizinle son yılların en popüler uygulamalarından, en çok soru gelen uygulamalarından kolajeni konuşacağız. Kolajen gerçekten vücudumuzun çok önemli bir yapı taşı. Hem bütün iç organlarımızda hem kaslarımızda ve tabii ki de cildimizde çok büyük bir oranda bulunuyor. Yaşla birlikte özellikle 25 yaştan sonra menopoza kadar her yıl %1-1,5 oranında yıllık bir azalma gösteriyor. Ve işin kötü tarafı menopozdan sonra maalesef bu yıllık azalma %10'lara kadar çıkabiliyor. Onun için kolajen desteği çok önemli.
Çok güzel dedin. %10'luk azalma neden önemli? Çünkü kolajen aslında bizim vücut ağırlığımızın %6'sını oluşturuyor. Vücuttaki proteinin %30'u da kolajen. Cildimize dönüp baktığımızda cildimizdeki proteinin de %70'i. Yani %70 bir protein her yıl %10'unu kaybedersen daha hızlı yaşlanırsın, soluklaşırsın, parlaklığını kaybedersin. O nedenle kolajen gerçekten çok önemli. Bu dünyada şu anda bu kayıptan dolayı kolajenin içilebilir formları, enjectable formları, sürülebilir formları çıktı. Peki biz bugün enjectable formlarından bahsedeceğiz. Kimlere uyguluyoruz enjectable formlarını?
Evet, biz dermatologlar gerçekten enjektabl formlarını sıklıkla kullanıyoruz. Elastikiyetini kaybetmiş ciltlerde gerçekten çok etkili. Bunun yanında yine canlılığını kaybetmiş, rengini kaybetmiş ciltlerde kolajen uygulamasını özellikle uyguluyoruz. Tüm yüz bölgesine, boyun bölgesinde çok önemli. Yine dekoltede, ellerde, yani cildimizin aslında her bölgesinde kullanılabilir kolajen.
Evet. Kolajen uygulamalarının dediğin gibi yaşlanma haricinde de bazı endikasyonları var. Özellikle akne skarlarında atrofik skarlar varsa mutlaka genç hastalarda uygulayabiliyoruz. Gebelik sonrası çatlaklarda ya da büyüme sırasında oluşan striyalarda, çatlaklarda kullanılabiliyor. Aynı zamanda trafik kazası, travma sonrasında ortaya çıkan yaralanmalar için de iyileşmeyi hızlandırıcı çok güzel. Bu tedaviyi birçok alanda kullanabiliyoruz. Biz bu tedaviyi kullanırken nasıl bir uygulama yapıyoruz? Bize anlatabilir misin?
Özel bir şekilde sulandırıyoruz ve hazır hale getiriyoruz. Sulandırıldıktan hemen sonrasında da küçük iğnelerle subdermal olacak şekilde, bu mezoterapi uygulamasından biraz daha farklı, biraz daha derine küçük iğnelerle 2 santim aralarla enjeksiyonumuzu tamamlıyoruz.
Ve yine hastanın nerede problemi varsa, elastikiyet kaybı hangi bölgedeyse o bölgelere belki biraz daha yoğun olmak üzere uygulamamızı gerçekleştiriyoruz. Bu uygulamayı yaparken herhangi bir yan etki sonrasında yaşıyor muyuz?
Hı hı.
Önerilerin olur mu senin bu konuda?
Evet. Aslında en çok korkulan şeylerden bir tanesi protein formunda bir yapı taşı olduğu için alerji riski olup olmaması. Gerçekten 10 kilodalton ağırlığından yüksek olan proteinler vücudumuzda çok ciddi alerjilere sebep olabiliyor. 0,8 kilodalton ağırlığında olduğu için dermatologlar olarak uygulamalarımızda herhangi bir alerjiyle karşılaşmadık. Onun dışında sadece enjeksiyona bağlı bazı morluklar, hafif ödem gibi yan etkilerle karşılaşılabilir.
Herhangi bir yan etkiyle karşılaşmıyoruz, evet.
Aynen. Yan etki yok. Gayet güzel kullanım. Peki etki süresi nasıldır? Ne zaman görüyoruz biz?
Değil mi? Hastaya ne söyleyeceğiz sonrasında? Yapılan sitolojik testlerde uygulama bölgesinde 3-4 saat sonrasında bu kolajenin etkisinin başladığı, 3 aya kadar da pik yaptığı gözlenmiş. Biz genellikle tabii ki hastanın yaşına, cildinin durumuna, ek hastalıklarına göre değişmekle birlikte etkiyi 4 ay, 6 ay, bazen tekrarlayan seanslar uygulandığında 1 yıla kadar uzadığını görebiliyoruz. Hem o bölgeye kolajen veriyorsunuz, arttırıyorsunuz kolajeni, hem de fibroblastın kolajen yapımını da uyarmış oluyorsunuz bu yolla.
Hı hı.
Belli seanslardan söz ettik Roza.
Hı hı.
Nasıl uygulanıyor? Var mı öyle bir seans?
Genellikle biz 2-4 hafta aralıklarla 2-4 seans uyguluyoruz bir yıl içerisinde. Daha sonra da her yıl çeyreğinde birer kez uygulanmasını öngörüyoruz. Diğer uygulamalarla kombinasyonunu her zaman çok seviyoruz. Üst yüze bir botoks uygulaması ya da başka bir alana yaptığınız dolgu uygulamalarıyla rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ama ısıl işlemlerle olan uygulamalarda biz bir 14 gün ara vermek istiyoruz. Önce fraksiyonel lazeri, altın iğnesi gibi uygulamalarını yapıp sonra arkasından kolajen uygulamasını yapabilirsin.
Hiçbir yan etki görmüyoruz.
Hı hı.
Cihaz uygulamalarıyla kombine edebiliyoruz. Uygulama o kadar kısa ki hani topikal anestezikler sürülüyor. Bazen bazı hastalar hiç gerek yok hocam, zaten çok da acımıyor deyip hiç topikal anestezik bile istemiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşlem süresi yaklaşık bir 10 dakika sürüyor. Hasta klinikten çıkar çıkmaz sosyal hayata adapte oluyor. Etkilerini 3-4 saat sonra sitolojik olarak başlatıyor ve genellikle bir hafta 10 gün içerisinde sonuçlar alınıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Tekrarlayan seanslarla da en azından çok önemli yaş alma sürecinde, işte menopoz sonrası yine çok önemli, yaş alma sürecinde çok etkili.
Evet.
Bunun yanında senin de dediğin gibi skar tedavilerinde, çatlak tedavilerinde çok etkili.
Hı hı.
Gerçekten de biz dermatologların çok severek kullandığı bir tedavi.
Evet, bu tedavi aynı zamanda hyaluronik asit gibi, gençlik aşıları gibi diğer uygulamalardan farklı olarak neden seçelim? Çünkü uygulamayla siz Tip1 direkt bir kolajen enjekte edebiliyorsunuz hastaya. Siz kolajeni uyarmakla kalmayıp direkt kısa sürede tedavinin etkinliğini sağlıyorsunuz. Evet. Bugün sizlere kolajen aşısından, kolajen aşısının kimlere uygulandığından, tedavi sürecinde nasıl etki ettiğinden bahsettik.
İlerleyen zamanlarda farklı uygulamalarla tekrar görüşmek üzere.